Merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü amacım sizlerle kraliyet mücadelesini bitirmek. Gördüğünüz gibi sadece 150 puan kaldı. Son bonus alabilmemiz için. Oynadığımız deste standart kultist oynamak istiyorum. Evet. Oyuna girelim hemen liglere. Kultist destemizle başlayalım. Arkadaşlar aslında oynamamıza bile gerek yok. Normalde ben buradan çıkıp direkt pes etsem yani 150 puanı alacağız. Ama en azından siz de görmüş olursunuz. Tekrardan bilgileri tazeleyelim. Evet, karşıdaki arkadaş da bizle aynı desteği oynuyor. Ama o kimyagerle oynuyor. Bense bombacıyla. Bir de işte kahramanlarımız başka. Gerçi arkadaşlar bu destede genelde bu hilebazı almak doğru değil bence yani. Hiç gereği yok. Eğer böyle gadget varsa gadgetle oynayın. Yoksa yani yüksek seviyede falan da değilse eğitmenle de oynayın. Eğitmen çünkü en azından aktif hale getirdiğinizde birimlerin saldırı hızını arttırıyor. Yani sonuçta belli bir seviyeden sonra zaten istemediğiniz kadar mana toplanıyor yani. O kadar çok manaya da gerek yok. Evet, şimdi yapacağımız bildiğiniz gibi ilk artımızı yapabilmek şurada. Ya da şurada yapayım çünkü burada en azından şu gördüğünüz karelerde ekstra bir hasar bonusu var. Neyse ilk baş şurayı bir dolduralım. Evet, bu iyi oldu şimdi. Şimdi şunların yerlerini değiştirelim hemen hemen. Hızlı bir şekilde. Şunu şuraya alalım. Şu şuraya gelsin. Şu ortadaki vatandaşın seviyesini yükseltelim. Dediğim gibi işte şu ya kultistler her tarafında kultist olduğu müddet olduğu zaman gördüğünüz gibi ekstradan bir bonus kazanıyor. Hem saldırı bonusu hem de çevre hasar bonusu kazanıyor. O yüzden yani vereceğiniz update'leri genelde şu ortadaki kultistlere verin yani. Evet, şimdi orayı bir dörtlememiz lazım hızlı bir şekilde. Pardon, beşlememiz lazım. Biraz yer açmamız gerekiyor yeni kartlar için.
Bir de arkadaşlar dediğim gibi eğer bir birleştirme yapacaksanız genelde hep şu köşelerde birleştirin. Kargaşa. Neyse şunu bir tanesini daha kopyalayalım. Şu, en azından şu ortadakini aktif hale getirdik. Gördüğünüz gibi onu getirdik. Şimdi işte yükseltmelere başlayalım. Evet, ilk dörtlümüzü yaptık. Tahtayı dolduralım hızlı bir şekilde. Şimdi ikinci amacımız şu ortada bulunan, bir dakika. Şu ortada bulunan kultisti seviye 4'e getirebilmek. Şöyle 2. Şunu şuraya bir alalım. Şöyle 3 yaptık. Şimdi şuraya şu kultisti şunun yanına getirdiğim zaman şimdi göreceksiniz. Şekli değişti. Şekli şemali değişiyor. Dediğim gibi ekstradan bir bonus kazandı şimdi o. Şöyle update'lerimizi yapalım. Karşı taraf gördüğünüz gibi 5'e getirebildi. Eğer sizde imkanınız varsa şunları 5'e getirmeye bakın. Yoksa 4'te idare edebilirsiniz yani. Ama öyle 5'e getirmek için de fazla öyle zaman kaybına falan da girmeyin. İşte şimdi gördüğünüz gibi değişiklik, birleştirmeleri hep şu köşelerde yapıyorum. Şimdi şu periyi kopyala. Şunu bir ikili yapayım. Şimdi şunu 4 yapmaya uğraşıyorum. Şöyle 3, şöyle daha da 3. Evet, işte gördüğünüz gibi iki tane kombinasyonu kurduk. Bakalım karşı taraf bize yetişebilecek mi? Şunu şöyle bir şunların yanına alayım. Şuradan şöyle birleştirmemi yapayım. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Şöyle bir update'lerimizi yapalım. Aslında şu şurada ya da şurada olsa çok süper olacak diye. Şöyle bir riske atıp şunu birleştireceğim. Eğer başka bir şey çıkarsa şu dedeyi yükseltip bu köşedekini buraya alacağım şimdi. Ah, kultist geldi, iyi oldu bu. Ah, şöyle perimiz de geldi. Bu da iyi. Şunu şöyle bir yükseltelim bir seviye daha. Ah, keşke bir tane peri elimiz olsaydı. Şunları kopyalardık. Neyse şunu şu köşede birleştireyim. Hadi bir tane peri gel.
Şimdi yer açmam lazım. Şöyle şunu birleştireyim. Şimdi bu iyi oldu. Şunu birleştir. 3 birleştir, yapıştır, kopyala. Şimdiki amacımızsa şuraya, şuraya ve de şuraya kultisti getirebilmek. İlk baş şunu şöyle bir köşeye alayım. Şimdi şunu bir yükselteyim. Bakalım ne gelecek. Bombacı geldi. Şuraya bir yer açmam lazım. O yüzden şununla şunu bir birleştireceğim. Üçlü geldi. Neyse o da iyi. Şunu bir seviye vereyim. Karşı taraf zaten gördüğünüz gibi iki tane bölüm sonu canavarını aldı içeri. Şimdi kargaşa. Şimdi benim burada birazcık yer açmam gerekiyor. O yüzden şunu birleştir. O bu iyi oldu. Ama bunu nereye koyacağım? Şuraya gelebilir. Biraz bekleyelim. Gerçi zaten oyun bitti gibime geliyor. Arkadaş daha o karşıda düzeltemez. Ya çok kişi bu desteği kimyagerle oynuyor ama ya bu 3. ya da 4. bölüm sonu canavarında bence bombacı daha iyi iş yapıyor. Gördüğünüz gibi burada şurada gelen canavarları sersemleştiriyor işte. Kimyagerin öyle bir özelliği yok. Sadece kimyagerin kalkan kırma özelliği var. Daha çok hasar verebilmek için. Ama belli bölümden sonra canavarlar o kadar büyük canlarla çıkıyorlar ki yani. Yani ne kadar çok seviye 9 hasar verebilirsiniz yani anlayın artık. Şunu şöyle bir köşeye alayım. Şimdi şununla şunu birleştireceğim. Ama köşede. Şimdi kultist gelir bak. Yok gelmedi. Ah, arkadaş da zaten pes etti. Şimdi devam edelim. Evet, devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kraliyet mücadelesini bitirdik. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Şuradan bu sağlam. Şimdi sizle ne yapacağız? Sizlere de söylemiş olduğum gibi aslında şimdi bir tane robot alabilirim. Robotu da seviye 9'dan 10'a çıkartabilirim. Ama arkadaşlar yani bu oyunda herkes kendine yani bir strateji çiziyor. Ben robotla öyle fazla oynamıyorum aslında. O yüzden robotu da gerek durmuyorum. Benim size yapmak istediğim şey şuradan 10 tane destansı kahraman parçası almak.
Elimden geldiğince gadget'ı hızlı bir şekilde seviye 15'e getirmek. Şimdi şuradan 10 tane açacağız. Haydi bismillah. Oh, ilkinde bu geldi. Süper. İkinci o da gadget geldi. Harika. Bir tane daha gel. Mari geldi. Haydi kar tanesi. Tekrardan kar tanesi. Kaldı 5 hakkımız. Hadi gadget. Şimdi şu ana kadar hepsinden 2 tane geldi. Gadget. Haydi gadget. Evet, sağlam. Bir tane daha gelirse çok süper olacak. Evet, süper. 10'da 4 yaptık. Bu demek oluyor ki 8 parça gadget topladık. 10 kahraman parçası al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 13. seviyeye 31 tane parçacık kaldı. Haftaya dediğim gibi şu sandıklardan 6 tane açacağım gadget için. Büyük bir ihtimal 13, belki de 14'e geliriz. Benim amacım bunu 15'e getirmek işte. Sırf bu gadgetleri açabilmek için gördüğünüz gibi şurada diğer kahramanlar da yükseldi otomatikman. Kar tanesi seviye 9'a geldi. Bununla da fazla oynamıyorum aslında ama şu 3. yetenek açılırsa belki bununla da bazı destelerde kullanabilirim. Evet, işte bu kadar. Şurada şekillendirme var. Aha, şimdi arkadaşlar size burada bir şey de göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi 4 tane mavi parçacık var. Sağlam asa. Şimdi bu sağlam asa teknojenik toplum. Bu neymiş? Büyük Konseyi. Bu neymiş? Orman İttifakı. Bu ne? Karanlık alan. Şimdi benim sağlam asadan burada hiç kalmamış. Çünkü en son şeyde bunu birleştirmiştim. Şimdi arkadaşlar mesela ne diyeyim şimdi, nasıl anlatayım size? Şimdi mesela diyelim ki siz bu karanlık alan asasını yükseltmek istiyorsunuz bir seviye daha fazla. Öyle yapmak istiyorsanız aklınıza tutabilmek için şunu bir seçin. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane sağda şu tamam şeklinde bir işaret var, yani okey şeklinde. Şimdi birleştirmenizi yaparken en azından hangi ögeyi yükseltmek istediğinizi en azından görmüş oluyorsunuz. Birincisi neydi? Teknojenik toplum. İkincisi Büyük Konseyi, üçüncüsü Orman İttifakı.
Şimdi ben karanlık alanı yükseltmek istiyorum. İkinci olarak da büyü konseyini koyacağım. Yani bu üçüncü sıradaki, pardon ikinci sıradaki. Şimdi şekillendirmeye girelim. İstediğimiz karanlık büyüydü. İkincisi büyü konseyi. Üçüncüsü orman ittifakı. Dördüncüsü de teknojenik toplumdu. Şimdi ilk koyduğum öge karanlık büyüsü olduğu için böyle birleştirmelerde genelde şansınız %50 onun karanlık büyüsü çıkması için. Şimdi birleştirmemizi yapalım. Gördüğünüz gibi karanlık alana ait oldu. Böyle arkadaşlar ögeleri birleştirirken bu püf noktalarına dikkat edin. Yani hangi gruba ait bir tane öge istiyorsanız onu bu şekilde birleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.